Yenilikçi olamaz. Teknoloji aktarabilir ama yeni teknoloji geliştiremez. Özellikle buradan üniversitelerimize çağrıda bulunuyorum. İnovasyonda eğer gerçek bir sıçrama yapacaksak mutlaka temel bilim alanlarında ciddi bir yenilenme ihtiyacımız var. Maalesef üniversitelerimizde hala temel bilim alanları istediğimiz düzeyde değil. Uluslararası akademik katkı anlamında da temel bilimlerde yeterli özgün katkı yapabiliyor durumda değiliz. Buna bağlı olarak genç zihinlerin, beyinlerin, bilim adamlarının o bilgiden, temel bilimlerden bir inovatif düşünceye, yenilikçi bir düşünceye geçiş için mutlaka kurgu, tasavvur etme, tasarım geliştirebilme kabiliyetine sahip olması lazım ki bu bir düşünce yöntemidir. Yıllar önce akademik hayattayken bilgi birikimi bakımından, malumat bakımından sorduğumuz sorulara iyi cevap veren bir doçent daha sonra geçemediğinde bir tez sorusu sorduğumuzda şunu sormuştu. Niye bütün bilgi yetmedi mi diye. Bilginin olması yetmiyor. Bilginin mutlaka, mutlaka bir tasarımla, bir tasavvurla yeni bir paradigmaya dönüşmesi gerekiyor. Ona ben de cevaben şunu sordum. Sizin bilgileriniz kuru bir malumat mahiyetinde. Özgün bir teze dönüşemiyor. Ne yapmam lazım dedi. Son okuduğunuz romanı söyler misiniz bana dedim. Ya da son seyrettiğiniz çok güzel bir filmi. Şöyle düşünürüz biz genellikle. Temel bilimler, yani matematik, fizik ve bu alanlar gerekli ve bu alanlar temel olarak inovasyona açık bir zihin oluşturur. Doğru, bu olmadan olmaz. Ama bunun ötesinde sosyal bilimlerle veya edebiyatla matematiği bu anlamda ayırmak da mümkün değil. Çok iyi kurgu kuramayan bir zihin yeni bir tez üretemez. O bakımdan eğitim sistemimizde ki 62. Hükümet Programı'nı açıkladığımda önümüzdeki dönemde Türk ekonomisinin gelişmesinin sadece atıl kapasite kullanımını aşmak değil, aynı zamanda insan odaklı ve bilgi odaklı bir ekonomiye geçmek. Evet, gördüğünüz gibi anında yansıtılmış portala konuşmamız. Hayırlı olmasını diliyorum. Bu portaldan bütün katılıp istifade etmek isteyenlerin de en kısa yoldan istedikleri bilgiye ulaşmasını istiyorum. Evet, bütün tabletlere, mobil telefonlara indirim de söz konusuymuş. Tekrar bu çalışma için Ekonomi Bakanlığımızı tebrik ediyorum. Kullanacak olanlara da başarılar diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Başbakanım, çok değerli bakanım, çok değerli valim, Sayın Tim Başkanım, değerli Hazırun, sevgili gençler, ben de Ekonomi Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin düzenlemiş olduğu İnovasyon Haftası etkinliklerine katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Başbakanım, Türkiye'mizin dünya ekonomisinin önemli bir aktörü olması ve ekonomik anlamda da muasır medeniyetler seviyesine yükselme yolunda koşarak ilerlemesi adına yaptığınız liderlik ve tüm faaliyetlerimize varlığınızla verdiğiniz destek ve Türkiye İnovasyon Haftası'nı şereflendirmeniz sebebiyle zat-ı halinize şükranlarımı arz etmek istiyorum. Edilgen bir ekonomiden etken, dünyada söz sahibi bir ekonomiye geçme yolunda önemli ilerlemeler kaydettiğimiz bu dönemde yeni Türkiye'mizin inşası da başlı başına bu toprakların son dönemlerde gördüğü en önemli inovasyondur. Türkiye, bilim ve teknoloji alanında zayıf bir ülkeden bugün güçlü, söz sahibi Türkiye haline geldi. Ve şimdi büyük hedeflerine doğru tam ve inançla ve hızla yoluna devam ediyor. Artık ülkemizin ilerlemesi durdurulamaz bir noktaya gelmiştir. Bu ilerlemeyi durdurmaya kimsenin gücünün yetmeyeceğinin altını çizerek tekrar belirtmek istiyorum. Sayın Başbakanım, ülkeler vardır. Temel rekabet avantajları yalnızca zengin doğal kaynaklarına dayanır. Bunlar ekonomik güçlerini büyük ölçüde sahip oldukları kaynaklardan elde ederler. Bu surette belirli bir gelişmişlik ve refah seviyesine ulaşabilirler. Ancak söz konusu ülkelerin gelişmiş ekonomilere sahip olduğunu söylemek son derece zordur. Olsa olsa başka ülkelerin öncelikli ihracat yapmak istedikleri tüketime dayalı pazarlar olabilirler. Dolayısıyla sürdürülebilir bir ekonomik yapı ortaya çıkmadığı için dayandıkları doğal kaynağın tükenmesi ya da önemini kaybetmesiyle zayıflarlar.